Merhabalar. Bu dersimizde sindirim sistemini anlatmaya çalışacağız. Sindirim sisteminin amacı besinlerin, büyük besinlerin hücre zarından geçebilecek küçük monomerlere dönüşmesidir. Mekanik sindirim canlılarda dişler, taşlar ve kaslar yardımıyla olurken safra sıvısı da mekanik sindirimi sağlar. Kimyasal sindirim enzimlerle olur. Karbonhidratlar monosakkaritlere, proteinler aminoasitlere dönüşür. Yağlar da yağ asidi ve gliserola kadar dönüşür. Kimyasal sindirim insanda karbonhidrat, protein ve yağ olarak düşünürsek ağız, mide ve ince bağırsak olarak düşünürsek nerede gerçekleştiği yerlere artı işareti koyalım. Karbonhidratların sindirimi ağızda ve ince bağırsakta olur. Proteinlerin sindirimi mide ve ince bağırsakta olur. Yağların sindirimi sadece ince bağırsakta olur. Böyle bir artı grafiği de oluşturabiliriz. Sindirim gerçekleştiği yere göre hücre içi sindirim besinlerin amipte olduğu gibi içeri alınıp içeride parçalanmasıdır. Hücre dışı sindirim ise gelişmiş hücre dışı enzimlerle büyük besinlerin çürükçül, ekmek küfleri ve insanda olduğu gibi hücre dışı enzimlerle büyük besinlerin parçalanması, küçük parçalara dönüştürülmesi olayıdır. Canlılarda hidrada mesela tek açıklık vardır. Bu açıklıktan hem ağız hem anüs görevi yapıyor. Bu besin alındıktan sonra dışarıda hücre dışı parçalanır. Hücre içinde sindirim devam eder. Toprak solucanda ağız, yutak, yemek borusu ve kursak vardır. Kursak depolama olarak görev alırken taşlığa gelen burada besinler fiziksel sindirimi olur. Bağırsakta enzimlerle kimyasal sindirim devam eder. Böcekte ön, orta ve arka bağırsak bulunmaktadır. Mide ve sindirim enzimleri orta bağırsakta bulunuyor. Özellikle sindirim enzimleri orta bağırsakta bulunuyor. Midede daha ziyade emilimin olduğunu gözleyebiliyoruz. Omurgalıların çoğunda üreme, sindirim ve boşaltım kloak denilen tek açıklıkla atılırken memelilerde sindirim açıklığı ayrı, üreme boşaltım açıklığı ayrı olarak gözlenmektedir. Balık ve sürüngenlerde gelişmiş bir sindirim yapısını gözlüyoruz. Kuşlarda ağzında gaga olmasına rağmen dişler bulunmaz. Kursak besinleri ıslatıp yumuşatmayı sağlarken taşlık, mideden sonra gelen taşlık mekanik sindirimi sağlar. İnce bağırsakta kimyasal sindirim kuşlarda devam eder. Omurgalılara geçecek olursak, otla beslenen hayvanlarda öğütücü, etle beslenenlerde kesici dişler gelişmiştir. Otla beslenen hayvanların ince bağırsağı etle beslenenlere göre selülozu sindirebilmek amacıyla daha uzundur. Geviş getiren hayvanlarda ağızdan alınan besinler midenin işkembe ve börkeneğine gelir. Burada özellikle bu midede mutualist yaşayan, selüloz sindiren bir hücreli canlıları da görmekteyiz. Sonra burada hayvan dinlenme kolunda buradaki büyük parçacıklar ağza tekrar gelir ve öğütülür. Bir geviş getirmedir bu. Sonra midenin kırkbayına gider, su emilir. Sonra midenin dördüncü kısmı olan şirdene <clears throat> Kimyasal sindirimin devam ettiği yere gelir ve orada ince bağırsakta sindirim devam edip gider. At ve eşek gibi canlılarda selüloz sindiren canlılar, bir hücreli canlıların kör bağırsakta olduğunu, insanda selüloz sindirimini gerçekleştiren enzim sisteminin olmadığından dolayı <clears throat> sindirim yapısının selüloz sindiriminin insanda gerçekleşmediğini belirtelim. İnsanda sindirim enzimlerine bakalım. Ağızda dil ve diş yapıları var. Yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs. Ağızda diş, dil, yanak kasları etkili oldukça tabii ki sindirimde. Karbonhidratların ilk sindirimi burada başlıyor. pH 6 ile 8 civarındadır. Dil altı, çene altı ve kulak altında oluşan tükürük bezleri bulunmaktadır. Amilaz, mukus, sodyum, kalsiyum gibi iyonlar bulunmaktadır. Dişin en dış tabakası mine, bir altındaki tabaka fil dişi dentin tabakası, en içeride sinirler ve kan damarlarının olduğu diş özü bulunmaktadır. Yutak. Ağızdaki besinler yemek borusuna geçer. Yutkunma ile gırtlak kapağı epiglottis soluk borusunu kapatmaktadır. Yemek borusunun üçte birlik kısmı isteğimizle bağlı kaslardan oluşur. <clears throat> Yutkunmayı kendi isteğimizle de yapabiliyoruz bu yüzden. Geri kalan üçte ikisi otomatik sağımsal dediğimiz peristaltik kasılıp gevşeme hareketiyle besinlerin mideye doğru gitmesini sağlar. Bunun tersi vomikasyon, kusma olayıdır. Mide. Giriş kapakçığına kardiya, çıkış kapakçığına pilor diyoruz. Farklı kas yapılarıyla fiziksel mekanik sindirim gerçekleşirken proteinlerin kimyasal sindirimi burada gerçekleşir. Asitli bir yapıya sahiptir. Sadece aktif görev alacağı zaman enzimler aktifleşir. Bu da midenin kendini sindirmesini engeller. Özellikle silindirik epitel hücreleri hidroklorik asit, pepsinojen ve süt çocuklarında LAP enzimi salgılar. Mideden salgılanan gastrin hormonu mide öz suyu salgılanmasında görev alır. 12 parmak bağırsağında salgılanan enterogastrin hormonu ise midenin açlıkta salgı yapmasını önleyici bir özelliğe vardır, sahiptir. Mukus hidroklorik asitten oluşur. Kaslarla fiziksel sindirim olur. Proteinlerin kimyasal sindirimi burada olduğunu az önce ifade etmiştik. Geliyoruz ince bağırsağa. Bütün besinlerin sindiriminin bittiği ve emildiği yerdir. 7,5-8 metre civarındadır ergin bir insanda. Duodenum 12 parmak bağırsağı, boş bağırsak jejunum, kıvrım bağırsak ileumdan oluşmaktadır. İnce bağırsakta emilme yüzeyini artıran villuslar var. Normal villuslar yüzey genişliğinin 550 metrekarelik bir ince bağırsakta geniş bir alan oluşabilecek kadar emilim yüzeyini artırma özelliğine sahiptir. Daha küçük yapıları mikrovilluslardır. Sağımsal dediğimiz peristaltik kasılıp gevşeme hareketini burada da görmekteyiz. Burada ince bağırsaktan salgılanan sekretin 12 parmak bağırsağı salgılamaktadır. Pankreasın bikarbonat salgılamasını sağlarken karaciğerinde safra üretimini sağlamaktadır. Kolesistokinin yapısının Hormonun 12 parmak bağırsağı tarafından salgılandığını, pankreastan enzim salgılatabildiğini ve safra kesesindeki safranın ince bağırsağa gitmesini sağladığını söyleyebiliriz. Burada iki tane ince bağırsaktan salgılanan ve kana verilen hormon var. Zaten hormonlar etkisini kan yoluyla gösterir. Herhangi bir şekilde sindirim sistemi içinde bu hormonlar veya bir başka hormon görülmez. İnce bağırsakla kalın bağırsağın sağ alt kısımda birleştiği yer kör bağırsaktır. Ucundaki çıkıntı apandistir. İltihaplanırsa apandisi doluşur. Kalın bağırsak 1,5 metre boyu civarındadır. Girinti çıkıntı villus yapısı olmadığı gibi kimyasal sindirim burada yoktur. B ve K vitamini üreten bakteriler burada bulunmaktadır. Su ve mineraller geri emildiği gibi atıklar geçici olarak burada depolanır. Oradan atıklar anüsten dışarı atılır. Yardımcı yapılar. Karaciğerden salgılanan safra sıvısı koledok kanalı ile 12 parmak bağırsağına geçer. Kolesterol, yağ asitleri, su, safra tuzları, bilirubin gibi maddeler safra sıvının içerisinde bulunmaktadır. Yağ mekanik yüzeyini genişleten, mekanik sindirimi sağlayan safra sıvısıdır. Aynı zamanda bakteri faaliyetlerini önleyici etkisi vardır. Pankreas nerede bulunur? Midenin altında, ince bağırsağın üzerinde bulunur. Yaprak şeklinde pembe renkli 70-80 gram ağırlığında bir organdır. İki özelliği var. Hem iç salgı bezi hem dış salgı bezi özelliği var. Sindirim enzimlerini Wirsung kanalıyla 12 parmak bağırsağında Vater kabarcığına dökmesi dış salgı bezi egzokrin özelliğidir. Oluşturduğu hormonlara, Langerhans adacıklarında oluşturduğu hormonları kana verip kan şekerini ayarladığı için de endokrin özelliğidir. Alfa hücreleri glikagon hormonu salgılayarak kan şekerini yükseltip normale getirir. Beta hücreleri insülin hormonu salgılayarak kan şekerini düşürüp normal hale getirir. Bu insülin hormonu eksikliğinde şeker hastalığının olduğunu biliyoruz. Karaciğer kendini yenileme özelliğine sahiptir. Üçte birlik kısmı kalsa bile kendini yenileyebilir. Göğüs kafesinin sağ alt kısmına doğru vücudumuzun en büyük organlarından biridir. Kandaki glikozun glikojen olarak depolayabilmesini, ürik asit yapılarını depolayabilmesini, demir depolanabilmesini, A ve B vitamini, B12 vitaminin oluşmasında, A ve D vitaminin depolanmasında görev aldığını görüyoruz. Kanın damar içinde pıhtılaşmasını engelleyen heparin gibi yapılar ve kanın damar dışında pıhtılaşmasını sağlayan fibrinojen gibi yapıların oluştuğunu, ayrıca albümin globulin proteinlerinin kanda bulunan bu proteinlerin karaciğerde oluştuğunu söyleyelim. Zehirli maddelerin zehir etkisini gidermeye çalışır. Proteinlerin karbonhidrat ve yağ dönüşümünü sağlamada etkili olduğunu ifade edelim. Gelelim besinlerin kimyasal sindirimine. Karbonhidratların sindirimine bakacak olursak ağız ve ince bağırsakta nişasta veya glikojen suyla tabi parçalanıyor. Amilaz pityalin enzimiyle maltoz ve dekstrine dönüşür.
İnce bağırsakta nişasta ve su yine amilaz pankreastan geliyor bu sefer. Enzimiyle maltoz ve dekstrin disakkaritlere kadar dönüşüyor. İnce bağırsakta maltaz, laktaz ve sukroz enzimleri salgılandığı zaman disakkaritler monosakkaritlere kadar şurada olduğu gibi dönüşüyor. Mesela bir maltozdan 2 glikoz, sukrozdan glikoz ve fruktoz, laktozdan glikoz ve galaktoz oluşuyor. Dekstrin de glikoza kadar dönüşüyor. Bu şekilde hücre zarından, bağırsaklardan rahatlıkla emilebilirler. Proteinlerin sindirimi midede başlar, ince bağırsakta devam eder. Pepsinojen pasif halde hidroklorik asitle birleştiği zaman, aktif hale geldiği zaman pepsin dediğimiz aktif enzim oluşur. Proteini polipeptitlere kadar dönüştürür. Süt çocuklarında lap enzimi kazein proteini oluşturur. Kazein de bir protein olduğu için pepsin bunu yine polipeptitlere kadar parçalar. İnce bağırsakta parçalanma devam ediyor. Polipeptitlere kadar dönüşmüştür. İnce bağırsaktan salgılanan tripsinojen pasif bir enzimdir. Ojen eki alıyor. İnce bağırsaktan salgılanan ve sadece bu enzimi aktifleştirmede görev alan bir enzim var. Enterokinaz sindirimde hiçbir görevi yok. Sadece bunun aktifleşmesini sağlıyor. Yani tripsinojenin tripsine dönüşümünü sağlıyor. Hangi enzim sağlıyor? Enterokinaz sağlıyor. Aktif tripsin oluştu. Polipeptitlere kadar biz midede dönüştürmüştük proteinleri. Bu polipeptitlere tripsin etki ederek peptit denilen hala aminoasitler olsa da hala peptit bağları var. Artık burada yine ince bağırsaktan salgılanan erepsin devreye giriyor. Peptit bağlarını koparak tekli aminoasitler meydana getirmiş oluyor. Karbonhidratlar ve proteinler küçük yapılara parçalandıktan sonra ince bağırsakta emildikten sonra kapı toplar damarıyla karaciğere taşınır. Yağlar ise lenf sistemiyle taşınmaktadır. Anlatacağız az sonra. Yağların sindirimi. Safra sıvısı mekanik sindirimi sağlar ve pankreastan gelen lipaz yağları yağ asidi ve gliserole dönüştürür. Bunlar yağ parçaları veya diğer vitaminler lenf kılcalları ile emildikten sonra lenf düğümleri karın bölgesinde peke sarnıcı, göğüs kanalı, sol köprücük altı toplar damarı ile üst ana toplar damara doğru giderler. Genel olarak sindirim olayını da bu şekilde ifade etmiş olduk arkadaşlar.